Oynayacağız. Hadi başlayalım o zaman.
Bu videoya
Çok mutlu. Genelde bu erkeklerin e, oyunu, ben oynuyorum. Neden bilmiyoruz.
like gelsin ya. Arkadaşlar bu video harbiden beş K like gelirse devamını çekeceğim arkadaşlar.
Oo, zor görünüyor. Tamam.
Söz veriyorum.
Tamam, şuradan geçelim.
Ama istiyorsanız arkadaşlar lütfen like.
Tamam. Oo, güzel. Arkadaşlar e, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hey, tamam tamam anladık. Hey. Tamam, buradan arkadaşlar ben bir yanayım.
Yani bu videoda arkadaşlar
Şöyle dur. Tamam. Ben yanayım. Ben buranın nasıl geleceğini anladım. Çünkü çabuk gideceğiz böyle. Çabuk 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 çabuk. Evet, gördüğünüz gibi benim gibi bu oyunu oynayanlar da vardır. Oynayanlar hala bilenler ya da yoruma yazsın. Bayağı zor bölümü oynuyorum. Oynayamazsam kardeşime vereceğim. Skip level gidelim. Bir tane şey izleyelim. Evet arkadaşlar, ben e, reklam izledim. O bölümü geçtim, çok zordu. Aa, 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 dikkat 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 dikkat. Uf ya. Tamam, yavaşça gideceğim. Uf ya, işte olmuyor. Bunu başaramazsam kardeşime vereceğim. Erkek kardeşim çünkü motor oyunlardan bayağı biliyordur. Tamam, al bakalım. Al. Bakalım oynayabilecek mi? Sonra en küçük kardeşimizi vereceğiz.
Tamam. Tamam.
Tamam, sus, anladık. Tamam, bunu oynamazsam vereceğim, tamam mı? Oo, bayağı o seviyeye geçmişsin. Tamam, teşekkürler. Al bakalım, sen de oyna.
Tamam.
Tamam, hadi geçtin. Tamam. Ya olmuyor. Anani. Arkadaşlar ne oldu ya? Oha, küçük kardeşim geçti ya. Tamam. Oha. Bahar. Bravo. O neydi lan? Lan. Kız o neydi? O, ha tamam, orayı şöyle yap. Arkadaşlar kardeşim o bölümü geçti. Ta Oo, nasıl oynadın ya? Tamam. Aa, tamam geçtik, oley. Bir bölüm daha oynayalım arkadaşlar. Sonra videomuzu bitirelim. Okey.
Tamam.
Ben bunu bir şey yapayım. Evet arkadaşlar, başka levelimize geçelim. Ve bu seviyeyi bitirdikten sonra videomuz bitecek. Oo, ay patladı T N T'ler. Bombalar patladı. Oo, nasıl geçtim?
Yuhuu, böyle diye bağırıyor. Ay üf ya. Tamam. Yavaş, tamam, geçebilir şimdi. Bunları götüreceğiz sanırım, değil mi? Nasıl oynuyorum? Ay ya, Allah belamı vermesin. Ne yapıyorum? Tamam üf ya. Tamam, al bakalım kardeşim. Tamam, küçük kardeşimin sırasına gelecek. İki defa, tamam mı?
Tamam.
Sü. Ne diyorsun lan sen? Sü ne demek? Oo, geçmişsin. Tamam, bir de bir oynayalım. Kardeşimize vereceğiz. Al bakalım.
Tamam.
Bu seviyeyi sen de bitir. Güzel oyna, güzel gitme. Tamam. Kazan. Yani yapma. Tamam, yandın yandın.
Tamam.
Bir kere daha mı oynamak istiyorsun? Hayır, yapma ya. Tamam, benim sıram geldi.
Tamam.
Kardeşim geçti, ben geçemedim ya. Suçum ne benim ya? Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunu oynadıktan sonra kardeşime verdim. Al bakalım. Hepsini geç, tamam mı?
Tamam.
Oynadın mı? Tamam.
Tamam.
Kız. Oha, oraya kadar geçiyor. Tamam, burası. Aa, arkadaşlar geçti. Vallahi billahi geçti. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videomuzu biz burada bitirelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.